Yine Amazon'dan aldığımız e, Xiaomi'nin diye aldık. Xiaomi Deerma V C yirmi modeli e, kablosuz e, elektrikli süpürge. E, fakat üzerinde hiçbir Xiaomi'ye dair bir ibare yok. Onun da kutusunu açıyoruz.
Ambalaj da yapmamış.
Hı hı, aynen kendi ambalajıyla beraber göndermişler. Ekstra bir kutulama yapmamışlar. Ürünün kutusu bu şekilde. İçerisinde bir hızlı kullanım kitapçığı çıkıyor. Üst kısmında ek aparatlar e, olduğu e, kısım var. İnce yerlere falan girmesi için. Onun dışında diğer koltuk e, üstlerinde temizlik yapmak için diğer bir aparatı. Onun dışında cihazın motorunun da bulunduğu e, başlığı, uzatma e, borusu ve ana başlık şu şekilde. Bu yine yumuşak e, kıllardan oluşuyor. Onun dışında bir de şarj adaptörü var. Şu şekilde. Zaten başka da bir şey çıkmıyor ürünle ilgili.
Evet.
Bu kadar. Teşekkürler.
Bir, bir çalıştıracak mı?
Birazdan şeyini yaparız.